Davetsiz misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Efendim belki de son zamanların en merak edilen konularından araştırılan ve bizlere gelen en çok soruların başında inşaat sektörüne dair sorular geliyor. Dairelerimizi kentsel dönüşüme nasıl sokacağız, güvenilir bir müteahhit nasıl bulacağız? İşte bu soruların hepsinin yanıtını almak üzere Bahçelievler'deyiz ve alanında uzman bir isme danışacağız efendim. Ve sizler için soruları ben kendisine yönlendiriyor olacağım. Kiminle beraberiz? Özer Grup Yapı İnşaat bizleri konuk etti. Yanımızda da işletmemizin sahibi, markamızın kurucusu Selçuk Özer bulunuyor. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Selçuk Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle sizleri, yani şahsınızı tanıyarak programımıza başlamak istiyorum. Birazcık kendinizden bahseder misiniz bize?
İsmim Selçuk, soyadım Özer. Özer Grup Yapı İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım. Yaklaşık 5 yıldır Bahçelievler bölgesinde faaliyet göstermekteyiz firma olarak. Ondan öncesi çeşitli bölgelerde çeşitli konut projeleri geliştirdik. Daha sonrasında Bahçelievler bölgesinde başlattığımız konut projeleriyle halen devam etmekteyiz bu bölgede.
Bu mesleğe ilk başlangıcınız nasıl oldu Selçuk Bey?
Bu meslek bizim baba mesleği. Öncesinde benim büyük abim bu işi geliştiriyordu. Ben tekstil sektöründeydim. Daha sonra aile birliğiyle, yani aile şirketi olduğu için aile birliğiyle ailece oturup bir karar aldık. Tamamen inşaat sektörüne yönelmeye karar verdik. Dolayısıyla 2011 yılından beri de bu inşaat sektörünün içerisindeyim ben de.
Aslında bu soruyu özellikle sormamın sebebi şuydu. İşte bu son zamanlarda kentsel dönüşümlerin çok fazla artmasıyla beraber sektöre yeni girenler de çok fazla oldu. Tabii ki bunun içerisinde güvenilir güvenilmez ayrımını yapmakta da çok zorlanıyor vatandaşlarımız ama sizler zaten aileden gelen bir mesleği burada sürdürüyorsunuz. Kaç yıl oldu markamız kurulalı?
Markamız kurulalı yaklaşık 14 yıl oldu. 2011 yılından beri de şirket olarak devam etmekteyiz. Bahçelievler bölgesine ilk geldiğimizde tabii ki güven problemi ilk aşamada yaşadık. Ama sağ olsunlar bizim kat maliklerimiz, komşularımız bize güvendiler, inandılar. Biz de onları hiçbir şekilde mahcup etmedik. Biliyorsunuz bizim sektör zor bir sektör. Sektörde de güven esastır. Bilinir olmak, güvenilir olmak esastır. Dolayısıyla burada yaptığımız projelerden, ilk yaptığımız projeden sonra ciddi bir güven sağladık, güven aşıladık.
Mahcup etmedik hiç kimseyi. Aldığımız işleri layıkıyla başarılı bir şekilde teslim ettik. Halen de yapmaya devam ediyoruz. Sağ olsunlar komşularımız, burada kat malikleri bize güvendiler, inandılar. Biz de hiç kimseyi mahcup etmedik. Yolumuza devam ediyoruz. Yani üstüne katarak yolumuza devam ediyoruz.
İşte o devam ettiğimiz yolda neler yapıyoruz? Biraz da bunu konuşalım. Sizler burada Özer Grup olarak neler yapıyorsunuz? Hangi projelerin içinde yer alıyorsunuz? Biraz yaptığınız hizmetleri dinleyeyim sizden.
İnşaat sektörü hem kentsel dönüşüm yapıyoruz, kat karşılığı yapıyoruz, al sat, yap sat tarzında projeler geliştiriyoruz. Dolayısıyla inşaat sektörü dışında farklı dallarımız da vardı. Ama ağırlıklı olarak şu anda şirket olarak inşaata ağırlık verdik. Anlaşmış olduğumuz şu anda 12 tane proje var. Onların şu anda ruhsatlarını çıkarma gayretindeyiz. Onlar da yani burada amacımız buradaki insanlara sağlıklı hizmet verebilmek.
Şimdi burada hem al-sat kısmında varsınız. Beraberinde işte röportajımın ilk anonsunda da söylediğim üzere son zamanlarda bulunmuş olduğunuz bölgede de çok yoğunluklu olarak kentsel dönüşüme giden daireler, binalar, arsalar çok fazlasıyla oluyor. Yine bunlarla da birebir ilgileniyorsunuz değil mi?
Doğru, doğru, evet. Alım satım da yapıyoruz. Mesela arsa alım satımı veyahut da arsayı alıp üzerine konut geliştirip satmayı bu alanda da gayet etkiliyiz. Yatırımcı olarak bu bölgede birinci hedefimiz para olmadığı için açıkçası ilk önce tabii ki birinci hedefimiz bilinir olmak, bilinir bir marka olmak, markamızı geliştirmek, markamızı ciddi kitleler, geniş kitleler açısından tanınır hale getirmek olduğu için açıkçası parasal odaklı hiçbir zaman düşünmedik. Ama bunun meyvelerini de tabii ki almaya başladık, alıyoruz. Bu konuda nankörlük etmeye gerek yok. Bölge bu konuda bize gerçekten iyi bir fayda sağladı.
Şimdi biliyorsunuz ki ülke olarak asrın felaketini geçirdik ve atlattık. Burada da tabii ki en çok gündeme gelen, en çok eleştirilen, sonrasında da düzeltilmesi amacıyla özellikle İstanbul bölgesi için söylüyorum, düğmelere basıldı. Bu yüzden de aslında kentsel dönüşüm hızlı bir şekilde gündeme geldi diyelim. Bu konuda da en çok üzerine konuşulan kişiler tabii ki müteahhitler oldu. Sizler de burada yeni yapılar yapıyorsunuz ya da alım satım yapıyorsunuz daireler üzerinden ya da inşaatlar üzerinden. Bu konuda tercih ettiğiniz ya da yapmış olduğunuz yapıların depreme dayanıklılığı konusunda özel bir hassasiyetiniz var mı? Çünkü artık kiracılar ya da evi sahip olacak olan mülkiyet sahipleri de buna özellikle önem gösteriyor. Bu konuda neler yapıyorsunuz?
Kesinlikle yani doğru bir noktaya değindiniz. Deprem, önümüzde bir deprem kuşağı var. Yani deprem diye bir gerçeklik var önümüzde. Dolayısıyla yapılarımızı, yapı stoklarımızı buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Özellikle yeni yapılarda karkas dediğimiz, inşaatın karkas dediğimiz bölümüne ciddi derecede ağırlık veriyoruz. Karkas dediğimiz bölümü de inşaatın kaba hali. Demir, beton, işçilik, bunlara ciddi derecede riayet ediyoruz. Özellikle temellerimizde beton demir bağlamalarımıza, bunlara gerçekten çok dikkat ediyoruz. Buna önem veriyoruz. Çünkü biliyoruz ki önümüzde bir deprem gerçeği var. Buna hem toplum olarak aslında hem müteahhit olarak ciddi derecede riayet etmemiz gerekiyor.
İyi bir hazırlık gerekiyor. Bunun için de şunu da gördük ki birebir oraya gidip bunu görenlerden bir tanesi olarak bunu söylüyorum. Henüz daha yeni bitirilmiş, insanların içine yeni yerleştiği rezidanslarda, binalarda dahi deniz kumuna rastladık. Deniz kumuyla yapılmış binalara, rezidanslara rastladık. Dolayısıyla bu konuda İstanbul gibi bir bölgede, bu kadar yoğun nüfusa sahip bir bölgede de özellikle tabii ki ev sahibi olacakların ya da bu konuda evlerini kentsel dönüşümle yeniden dönüştürecek olan kişilerin ilk hassasiyet noktası bu oluyor. Sizin de şirket ünvanınızda az önce lanse ettiğimiz üzere yapı ünvanı var. Yani dolayısıyla işin aslında malzeme boyutunda da varsınız sanırım. Bu konuda da insanların size güveni, kullandığınız hem malzeme hem işçilikle doğru orantılı mı?
Kesinlikle öyle. Yani hiçbir şekilde malzemeden kaçmıyoruz. Birinci sınıf TSE belgeli malzemeler kullanmaya gayret ediyoruz. Şöyle söyleyeyim, geçen günlerde yeni anlaştığımız bir binadan numune aldık. Laboratuvar aracılığıyla bir numune aldık. Ve inanın laboratuvardan çıkan sonuç şu. Yani eski yapının betonu C7 çıkıyor. C7. Yani aslında çöpe bile kullanılacak beton şu anda o binada mevcut. Dolayısıyla biz korktuk. Biz şu anda binayı yıkarken aslında ne şartlarda yıkacağımızı düşünüyoruz. Çünkü ekskavatör, kepçe ucunu binaya değdirdiği gibi binanın yerle yeksan olacağını düşünüyoruz. Onun için şu andan geniş güvenlik önlemleri almaya çalışıyoruz binayı yıkmak için. Dolayısıyla burada hiçbir şekilde kaliteli malzemeden kaçmamak gerekiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum.
Evet, belki bir binayı yaptığımızda kötü malzeme kullanırsak belki rakam telaffuz etmek gerekirse bunu aşağı yukarı söylüyorum. Belki 1 milyon kar edebiliriz ama özelinde, temelinde bu bina 50 yıl ayakta kalacaktır ve insanlar 50 yıl boyunca eğer yıkılmazsa tabii ki 50 yıl boyunca ikamet edeceklerdir. Yani 1 milyon bugün para değil. Bununla, bu 1 milyon parayla bugün bir araba, yani doğru düzgün bir araba bile alamıyorsunuz. Dolayısıyla bunun için hiçbir şekilde sağlıklı malzemeden, kaliteli malzemeden kaçmamak gerekiyor. Ödün vermemek gerekiyor diye düşünüyorum. Biz de buna gerçekten firma olarak, Özer Grup Yapı İnşaat olarak buna gerçekten riayet gösteriyoruz. Bunda da zaten çevremizde gören vatandaşlar, bilenler bunu anlatıyor. Biz söylemesek de bize anlatıyorlar, söylüyorlar. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten bu konuda hiçbir şekilde taviz vermemek gerekiyor.
Ne kadar üzücüdür ki bahsettiğiniz şey aslında yüreklerimizi sızlatan bir şey. Çünkü kontrollü yıkımı dahi yaparken sizlerin korktuğu, uzmanların korktuğu bir binada insanlar ikamet etmeye devam ediyorlar. Peki şimdi tabii ki bölgelerin genel olarak altyapıları da bu konuda, deprem konusunda önemli. Bahçelievler, tam emin olmadığım için şu an size soruyorum. Güvenli dediğimiz bölgelerin arasında mı yer alıyor?
Aslında kısmen öyle, bir kısmı zemini iyi olmayan ama bir kısmında zeminin çok güzel olduğu yerler var. Açıkçası Bahçelievler bölgesinde zemin çok kötü değil. Yani depreme dayanılmayacak gibi değil ama bu tabii ki üzerine inşa edilecek yapı çok önemli.
Burada da devreye müteahhit giriyor.
Müteahhit giriyor, evet, kesinlikle. Mesela buranın bir kısmı var. Aşağı kısım dediğimiz dere diye tabir ettiğimiz yerler var. Oralar zamanında bataklıkmış. Dolayısıyla zamanla geliştirilmiş. Özellikle oralarda yerler yaparken fore kazık sistemini tesis etmeden, oraya fore kazık dikmeden bina yapılması kesinlikle kesinlikle sakıncalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla böyle yerlere biz öncelikle zemine bakıyoruz. Zemine göre binanın sağlamlığı, zemin neyi taşır? Tabii ki burada statik projecilerimiz de açıkçası buna çok önem veriyor. Dolayısıyla zemine göre yapı geliştirmek elzem bir durumdur. Ama Bahçelievler genelinde baktığımız zaman zemini Çok kötü bir bölge değil. Zemini güzel bir bölge. Yani inşaat yapılabilir. Sağlıklı yapılırsa, düzgün yapılırsa, projeye uygun halde yapılırsa kötü bir zemin değil.
Yani burada aslında dediğiniz gibi zemin önemli ama zemini nasıl kullanacağımız, nasıl bir statik proje çıkaracağımız, hangi malzemeyle, hangi temeli atacağımız, bunların hepsi de müteahhitin hem ticari anlayışına hem biraz vicdanına, beraberinde de öngörüsüne dayalı olarak bir sistemde işliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki ekran başındaki izleyicilerim Türkiye'den ve Avrupa'dan izliyorlar bizleri. Sizlere ulaşmak, takip etmek, daha detaylı bilgi almak isteseler nasıl ulaşırlar, nasıl takip ederler size?
Tabii bizim Instagram sayfamız var. Instagram'dan bizi takip edebilirler. Özer Grup Yapı İnşaat diye. İşte bunun yanında Google'dan bizi araştırabilirler. Selçuk Özer, Bahçelievler yazdıklarında bize ulaşabilirler. Telefon.
Buralardan hem detaylı bilgi alabilirler, hem
Evet, aslında şöyle Bahçelievler bölgesinde bizi sorduklarında muhakkak bizi işaret eden bir parmak göreceklerdir. Muhakkak.
biz de o parmaklardan biri olduk bugün. Şimdi Selçuk Bey, biliyorsunuz ki İstanbul'da son yıllardaki en büyük problemlerden bir tanesi hem kira artışları, hem ev fiyatlarındaki artışlar, hem insanların işte ekonomik durumlarının evle bir arada buluşamaması bir türlü. Bu konuda hem devletimizin vermiş olduğu bir hibe desteği var sanırım, hem de sizlerin burada ilk başlatmış olduğu bir proje desteği var. Sizler burada neler yapıyorsunuz bu konuda, izleyicilerimiz de bilgilenmiş olsun.
Şimdi İstanbul ve Bahçelievler genelinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bizlere ve insanlara sunduğu 700.000 TL kredi, 700.000 TL hibe, kentsel dönüşüm desteği sundu. Bunda da İstanbul ve Bahçelievler genelinde ilk faydalanan firmalardan biriyiz. Dolayısıyla açıkçası kentsel dönüşümün hızlanabilmesi için devlet de burada elini taşın altına koydu açıkçası. Burada ciddi bir fayda, ciddi bir yarar. Açıkçası insanların cebinden şu anda kentsel dönüşüm binalarını kentsel dönüşüme sokmak isteyen insanların cebinden çok cüzi bir rakamla insanlar binalarını dönüştürebiliyor. Bu destek olmamış olsaydı gerçekten zor bir durum olurdu. İnsanlar binalarını Kentsel dönüşüme vermekte bayağı güçlük çekerlerdi. Dolayısıyla yarısı bizden kampanyası iyi bir imkan sağladı. Hem müteahhit firma olarak bize hem de mal sahiplerine, binalarını yenilemek isteyen mal sahiplerine ciddi bir yarar sağladı. İlk açıklandığında biz hemen tabii ki buna özen gösterdik ve Bahçelievler bölgesinde, Şirinevler bölgesinde yapımına devam ettiğimiz bir binayı hemen Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bize sunduğu ve Bahçelievler Bölgesi'nin, Bahçelievler Belediyesi'nin bize sunduğu imkanlardan faydalanıp İstanbul ve Bahçelievler'de ilk bu projeyi geliştiren firmayı biz olduk. Bunda haklı gururunu yaşıyoruz.
Yani burada aslında kişiler sizlerle kentsel dönüşüme sokmak istedikleri, projeye dahil etmek istedikleri bina için sizlere başvurduğunda yarısı bizden kampanyasıyla hem devletin hibe desteğini alıyorlar hem bildiğim kadarıyla o süreçte, yani dönüşüm sürecindeki kira yardımına kadar bir destekleri oluyor. Dolayısıyla bu da işin sonunda hem çok karlı çıkabilecekleri hem de beraberinde güvenilir bir markaya teslim ettikleri bir proje oluyor diyebiliriz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum izleyicilerim adına.
Ben çok teşekkür ettim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. İnsanlarımız gerçekten şu, yani söyleyeceğim son söz olarak bu olabilir. İnsanlarımız bu destekten mahrum kalmasın. Hızlı bir şekilde çok düşünmeden binalarını kentsel dönüşüme bu yarısı bizden kampanyası kapsamında yenilesinler.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ekran başındaki izleyicilerimize de diyoruz ki efendim sizler duymadıysanız biz sizlere duyurmuş olalım. Selçuk Bey ile beraber yarısı bizden kampanyasının da bilgilerini kendisinden almış olduk. Bu bölgede de yatırımlık, güvenilir ya da kentsel dönüşüme sokmak istediğiniz bir işiniz, projeniz varsa biz sizleri işin uzmanıyla tanıştırdık. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Merhabalar, ismim Ömer. Bu dairenin sahibiyim. Selçuk İnşaat'a binamızı vermiştik. Daha sonra da kendisi kentsel dönüşüm kapsamında bizim binamızı yeniledi. Devletin vermiş olduğu hibeden faydalandık. 700 bin lirası hibe, 700 bin lirası kredi şeklinde olan hibesinden faydalandık. Ödemelerimizi de 2 yıl sonra başlayacağız ve bunları 5.000 5.000 taksitlerle ödeyeceğiz. Yani şu anda Allah'a hamdolsun dairemizi teslim aldık. 10 ay gibi, yani bir yıl bile değil, 10 ay gibi kısa bir sürede dairemizi Selçuk Bey, yani Özer İnşaat bize teslim etti. Her ay kira yardımlarımızı da bu süre zarfında zaten Bahçelievler Belediyesi tarafından 5500 lira olarak Almıştık. Yani kendisine buradan Allah razı olsun diyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığı'na çok teşekkür ediyoruz. Yani cebimizden hiç para çıkmadan çok cüzi bir miktarlarla sıfır daire sahibi olduk. Hem malımız, mülkümüz değerlendi hem de en azından daha sağlam, daha kaliteli binalarda yaşama fırsatı bulunduk. Çünkü ben Kahramanmaraşlıyım. Asrın felaketinde 3 tane akrabamı kaybettim. Yakınlarımızı kaybettik. 15 gün orada gittim. İnşaatlarda, şeylerde, yıkılan binalarda can kurtarmaya çalıştık. Yani şu anda 4-5 tane daha yerimiz vardı. Bunları da hep özel inşaata verdik. Şu anda diğer yerlerimizi de yapıyorlar. Ya böyle bir imkan varken ben herkesin bu imkandan faydalanmasını canı gönülden istiyorum. Çünkü çok büyük bir imkan. Bazı arkadaşlarımız inanmıyorlar hani meblağ çok yüksek olduğu için ama gerçekten bu bir doğru. Yani o yüzden dolayı herkesin bu imkandan faydalanmasını istiyorum. Sizden ricam kısa sürede evlerinizi yenileyin. Bahçeler bölgesinde şu anda faaliyet gösteren özel inşaatlı grubu tercih ederseniz siz hem sizin açınızdan hem komşunuz açısından çok iyi olacağına ben canı gönülden inanıyorum.